Kardeşim Zerrin senin çocuğunu taşıyor.
Ben seni kaybetmekten çok korkuyorum.
Vaziyet alın, ortalık fena karışacak.
İpek'le cidden evlenecek misin?
Benim ne yaşadığımı kimse görmüyor mu?
Şahin, sen de biliyorsun ki ihanet asla affedilmez.
Oğlum, sen kendi babanı nasıl düşmana teslim edeceksin?
Merhaba arkadaşlar. Uzak Şehir'in yeni bölümünde neler olacak? Alya ve Cihan'ın ayrılmamasını isteyenler videomuzu beğensin. Hadi sayımızı görelim. Dizimizin son bölümünde yaşananlar nefesleri kesti. Ecmel kötülükte adeta seviye atladı. Durmak bilmedi. Ama bu süreçte Cihan ve Alya ailelerini korumak için seferber oldu. Ve şimdi yeni bölümde heyecan dorukta olacak. Ben düşünüyorum ki Ecmel, Bora'nın hayatta olduğunu öğrenecek. Bu durum dengeleri tamamen değiştirecek. Albor ailesine karşı kurduğu kötü planlar devam ederken Cihan dimdik ayakta duracak. Alya'dan aldığı destekle mücadeleye hiç ara vermeyecek. Hem Alya'yı hem de ailesini koruyacak. Ama Bora'nın hikayesi artık çok uzadı. Gözlerini açması bile bölümleri sürükledi ve artık Bora'nın varlığı hikayeye gerçek bir katkı sağlamıyor. Bu yüzden Bora'nın sonunu çok geçmeden göreceğiz ve bu kez Boran'a gerçekten veda edeceğiz. Bora'nın vedası Alya ile Cihan aşkının önünü açacak gibi görünse de ikilinin önünde yeni engeller de olacak. Cihan ve Alya tam anlamıyla mutlu olamayacaklar. Öte yandan Sadakat'in Aliye'ye olan tepkisi azalacak. Artık ailesini korumak için büyük çaba harcayacak ve dizimize yeni düşmanlar dahil olacak. Bu yeni hamleler dizinin gidişatını kökten değiştirecek. Zaman zaman Alya ve Cihan'ın aşkı sarsılacak. Ama birlikte olmaları onlara güç kazandıracak ve her türlü zorluğun üstesinden gelecekler. Ecmel'in yarattığı kaos her yeri sararken Şahin olayın gerçeğini fark etti. Peki bundan sonra ne olacak? Ecmel hapse mi girecek? Bence ilerleyen bölümlerde Ecmel, Demir'in yardımıyla Bora'nın geri döndüğünü öğrenecek. Bu yüzden Ecmel'in tutuklanması için artık bir neden kalmayacak. Şahin ve Nare de büyük bir karmaşaya girecek. Şahin, Ecmel'in evine dönmek istemiyor ama Nare'den de uzak durmak zorunda. Fakat bu ayrılık uzun sürmeyecek. Yakında Nare'nin hamile olduğu ortaya çıkacak ve ikisi tekrar birbirlerine dönecek. Kaya'ya gelince ameliyat için fazla zamanı kalmadı. Bu gecikme onun görme yetisini tamamen geri kazanmasını yavaşlatacak.
Ama bu sorun İpek'in ondan ayrılmasına yol açacak ve yakında Kaya ile Zerrin yeniden bir araya gelecek. Uzak Şehir yavaş yavaş tüm gerçekleri ortaya çıkarmaya başladı. Bora'nın ölümü, Ecmel'in ihaneti, Cihan'ın şikayet edilmesi ve Kaya'nın gözlerinden olmasının tüm sebepleri Ecmel'e dayanıyor. Ecmel bunun bedelini ödeyecek. Ama önce Cihan'ın suçsuz olarak ortaya çıkması için bir plan yapması gerekecek. Şahin babasını affetmezken Albora ailesi de artık farklılaşacak. Ama Ecmel'in bilmesi gereken şey, Bora'nın hala yaşıyor olması. Bunu duyduktan sonra Ecmel, intikam planlarıyla Alya'yı büyük bir sıkıntıya sokacak. Ama Can ve Ali ikilisi, Bora'ya rağmen ne kadar birbirlerini sevdiklerini gösterecek. Cihan'dan sonra her şeyi eline alan Alya'nın gücü de ailesine karşı gelenlere karşı dimdik durmasını sağlayacak. Büyük bir cesaret örneği sergileyecek. Önceki bölümdeki hastanedeki karşılaşma tesadüf değildi. Şimdi sonuçları ortaya çıkıyor. Ecmel'le Demir'in ittifakı zayıfladı. İkisi de kendi çıkarlarını ön planda tutuyor. Alya'nın konaktan ayrılma ihtimali de masada duruyor. Önceki tartışmaların yarattığı kırgınlık onu oğluna alıp başka bir yere gitmeye itebilir. Bu ayrılık Cihan'ı kendine getirecek mi? Yoksa her şeyi daha da kötüleştirecek mi? Alya'nın kalbindeki duyguları dile getirmesi Cihan'ı zorluyor. O yangın metaforu sönmeyen bir ateş gibi içini kemiriyor. Alya ise aşkın ortasında hem anne hem savaşçı rolünü üstleniyor. Tüfekle konağı savunduğu sahneler fragmanlarda efsaneleşmiş durumda. Sadakat ile Alya'nın bu ortak savunması beklenmedik bir bağ yaratacak. Sadakat'in Alya'ya siper olması duygusal bir dönüm noktasıydı. Ve bu etki 38. bölümde de devam edecek. Bora'nın hafızası kısmen geri gelecek. Gözlerini açtıktan sonra parçaları toplamaya başlayacak ve Alya ile Cihan'ı daha da yakınlaştıracak. Cihan'ın Boran'a karşı hissettiği suçluluk zirveye çıkacak. Belki bir yüzleşme sahnesi göreceğiz üçü arasında. Ecmel'in köylüyü galeye getirme girişimi başarısız olacak. Şahin, babasına karşı duruşunu netleştirecek. İhbarı ters tepecek. Cihan'a sadakatini kanıtlayacak. Demir'in Kaya'ya olan öfkesi patlayacak. Zerrin kayboluşu yüzünden Kaya'yı suçlayacak. Bu bir kavgaya dönüşecek. Hastanedeki sahneler gerilim dolu olacak. Kaya uyanırsa bebeğin sırrını öğrenecek ve bu Demir'i çıldırtacak.
Sadakat'in Boran'a geçmişini hatırlatma çabası yarım kalacak. Çünkü kendi vicdanı devreye girecek. Merhameti filizlenecek ve Alya'ya yardım eli uzatacak. Bu ikilinin ittifakı hikayenin en sürpriz unsuru olacak. Aksiyon sahneleri nefes kesecek. Albora konağına baskın girişimiyle jandarma ile Ecmel'in adamları arasında tam bir savaş çıkacak. Cihan, sevkiyatı korumak için sahaya iniyor. Şahin'in rolü kritik. Babasının tuzağından kurtulup Cihan'ın yanında yer alacak. Kadınların gücü ön planda olacak. Alya ve Sadakat tüfeklerle direnecek. Duygusal derinlik açısından bölüm zengin geçecek. Cihan'ın iç monologları izleyiciyi etkileyecek. Alya'ya olan aşkı ile Boran'a karşı sorumluluğu arasında gidip gelecek. Bölümün temposu yüksek. İlk dakikalar Cihan'ın yalnızlığıyla başlıyor. Çatışmalar ve gerilimle devam ediyor. Orta kısımda duygusal yüzleşmeler, müzikler sahnelere muhteşem eşlik ediyor. Alya'nın cesareti konuşulacak. Cihan meydanlara inecek. Sadakat'in yardım eli sürpriz olacak. Bora'nın etkisi azalacak. Alya ve Cihan birleşecek. Tehditler bertaraf edilecek ama yenileri doğacak. Kaya'nın kurtuluşu umut verecek. Zerrin dönüşü gizemi çözecek. Sadakat'in rolü büyüyecek. Önceki acımasızlığı yerini korumacılığa bırakacak. Kadın dayanışması güçlü olacak. Ecmel'in yenilgisi yakın. Hırsı kör etmiş onu. Demir'in çılgınlığı trajik bitecek. Oğlunun masumiyeti her şeyi değiştirecek. Aile vurgusu dizinin kalbi ve tahminimce bölüm sonunda izleyiciyi şaşırtacak bir ters köşe bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, 38. bölümde aşk, gerilim, aksiyon ve aile hepsi iç içe ve Cihan ile Alya'nın savaşı hem kalplerde hem ekranda kazanacak.